Arılar. Birincisi. Arıların garip yaşam alanları vardır. Kraliçe arılar ve yaban arıları genellikle kovanda yaşarken yalnız arılar yerin altında yaşamlarını sürdürebilirler. Arıların yaşayabildiği yerler arasında bataklıklar, kum tepeleri, fundalıklar, sulak alanlar, uçurum kenarları, taş ocakları, her türlü çayır, çimen ve hatta sanayi arazileri bulunur. İkincisi. Arılar, kanatlarını oldukça hızlı çırpabilirler. Aslında o kadar hızlı kanat çırparlar ki, insan beyni genelde arıların kanat çırpma hareketlerini algılamakta zorlanırlar. Arıların uçarken çıkardığı vız sesi de aslında kesintisiz olarak duyduğumuz bir kanat çırpma sesidir. Çünkü arılar, kanatlarını dakikada tam on bir bin dört yüz kez çırpabilirler. Üçüncüsü. Yalnızca dişi arıların iğnesi vardır. Erkek arıların iğneleri yoktur, yalnızca dişi arılar insanları sokabilirler. Dişi arıların iğneleri, aynı zamanda yumurtalık işlevi de görmektedir. Dördüncüsü. Bal arıları, dans ederek iletişim kurarlar. Arılar havada daire çizip arkalarını dönerler ve sonra aynı daireyi bir de tersten çizerler. Bu hareketi birkaç kez tekrarlarken bazen de hareket esnasında belli belirsiz sallanırlar. Bu sallanmanın süresi, arının bulduğu çiçeğin kalitesini belli edecek şekilde uzun ya da kısa tutarlar. Beşincisi. Bal yemek zekayı geliştirir. Bal, içerdiği antioksidanlar itibariyle beyin fonksiyonlarının güçlenmesine katkı sağlayabilir. Balda bulunan pinosembirin hormonu, aynı zamanda bağışıklık geliştirme gibi birçok faydaya sahiptir. Altıncısı. Antik Mısır döneminden arıları uzaklaştırmanın yöntemi. Antik Mısır'da Kral ikinci. Pepi'nin bulduğu arı uzaklaştırma yöntemi, burada ayrıca bahsedilmeye değecek kadar orijinaldi. Bu yöntemde, kralın kölelerinden birinin vücudu tamamen balla kaplanırdı ve gelen arıların kölenin vücuduna yapışması, kralın sofrasından uzak durması sağlanırdı. Yedincisi. Bilim insanları, arılara futbol oynatmayı başardılar. Kuyruklu yaban arıları, haşhaş tohumu büyüklüğünde bir beyne sahiptirler. Bu boyuttaki beyinlerine rağmen, ucunda şekerli bir ödül olan futbol oyununu hızla kavrayabiliyorlar. O arılar, diğer yaban arılarını izleyerek topu nasıl kavrayacaklarını ve nasıl gol atacaklarını öğrenebiliyorlar. Eğer buna benzer videolar gelmesini istiyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.